Buraya üç yıl önce dünyayı kasıp kavuran bir felaketin, ölüm saçan bir illetin en korkunç olduğu dönemde Covid'in en başında geldik. Herkesin adını duyunca kaçtığı Covid'li hastalara kendilerini bekleyen bir anne, bir baba, bir eş, bir çocuk yokmuşçasına müdahale eden bu insanlar yeri geldi üzerindeki ağır psikolojik baskı yüzünden yoğun bakımın bir köşesinde oturup ağladı. Ama asla hastasına bakmaktan vazgeçmedi. Bugün de gördüğümüz gibi teşekkür değil ceza verildi. Özellikle de lojmanda kalan iki yüz yetmişe yakın meslektaşımıza da şu ekonomik şartlarda bir anda çıkın demek ne ahlaki ne de vicdanidir. Yetkililerden almış oldukları ve birçok meslektaşımızı mağdur eden bir karardan dönmelerini ve yeniden değerlendirmeleri gerektiğini talep ediyoruz.
Sadece hep sen değil, tüm sendikalar. Yani Sağlık Sen, Sağlık ve Sosyal
on iki yıl çürük binada Cerrahpaşalılar hizmet vermek zorunda kaldı. Neden? Cerrahpaşa'daki mağduriyeti başka bir mağduriyet ile çözme hamlesi ise cabası. Dekan Bey kalkmış, buradaki hastane boş. Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi, Hastanesi'ne taşınıyoruz diye açıklama yapıyor. Nereden baksan tutarsızlık. Değerli arkadaşlar, ben soruyorum. Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi şu an boş mu? Tüm yetkilileri aklı selim bir şekilde hareket etmeye, buradaki sese kulak vermeye ve sağlıklı bir plan yapmaya davet ediyoruz.
Paşa ile ilgili derdimiz yok. Fakat biz kendi hastanemiz olarak yerinde.